Selam arkadaşlar, bugün Migros'a gidiyoruz. yirmi üç Nisan indirimleri başladı. Gitmişken de bir Hot Wheels alalım diyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi uçan Migros'a geldik. Giriyoruz. Bir tane Mazda R X yedi buldum. Genelde hep Matchbox'lar vardı. Burada bir iki tane kalmış. Birkaç tane de fantastik model vardı. Ben de bunu aldım. Migros. Migros'a geldik ama Hot Wheels kalmamış. Hep Matchbox'lar var. Matchbox'lar. Hiçbir yerde Hot Wheels yok. Tükenmiş. <laughs> Hot Wheels yok. Sadece Match, Matchbox var. Bakalım burada neler var. Bir tane Mini Cooper var. Nissan'ın kamyoneti var. Burada klasik bir arabamız var. Polis arabamız var. Ford. Böyle. Bir tane de Volkswagen Beetle'ımız var. Son Migros'umuza da geldik. Burada vardır umarım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu mağazadan da bir tane Amerikan bulduk. yetmiş model Chevrolet S S Wagon. Çok güzel. Bunu aldım. Bir tane Mazda R X yedi bulabildik. Çok güzel Japon kategorisinden. Bir tane de Chevrolet'in S S Wagon modeli. Station Wagon'ları çok seviyorum. O yüzden aldım. Geldik yine. Bir sürü Hot Wheels var. Bakalım burada aradığımızı bulacağız. Evet, şimdi baktım biraz. Subaru'dan, Acura'dan bol başka bir şey yok. Bir de fantastik araçlar var. Ben bunları alıyorum. Bir tane Corvette, bir tane McLaren F bir, bir tane Volkswagen ve Cybertruck. Migros maceramızın sonuna geldik. Bakalım neler aldık, neler bulduk. Tek tek atıyorum. Şu, şu ikisi zaten birinci gün alabildiğim. Şunlar da şöyle koyayım. İkinci günün sonunda alabildiklerim. Şimdi ilk günü aldığımız ne varmış? Bir Japon aracı Mazda R X yedi. Bir Amerikan yetmiş model Chevrolet S S Wagon. Şimdi ikinci günde aldıklarımız bir tane Beetle, namı diğer Vosvos.
Bu da eskilerden klasik olur diye düşündüm. Burada bir tane, evet, <laughs> çok konsept, konsept bir araç var. Tesla'nın Cybertruck. Bu da farklı bir araç diye aldım. Hoşuma gitti zaten. Burada da bir tane Amerikanımız var. Corvette. Bunu da hiç roadster bir aracım yoktu. Üstü açık. Bunu da beğendim. Onu o yüzden aldım. Bu da denk geldi iki bin yirmi bir. Ve son aracımız hızlılardan olsun istedim. McLaren F bir G T R. Bu da güzel bir araçtı. Böyle Migros maceramız bu kadar. altı tane aldım. Daha çok araçlar vardı zaten. Genelde hep aynı araçlar. İşte Subaru vardı. Her neyse. Aynı araçlar vardı işte. Ben de boşa çekmek istemedim. Bunları aldım. Değişik her çeşit araba var şu an. yirmi üç Nisan indirimleri bize yaradı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.